Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de kahvaltıda yiyebileceğiniz minik atıştırmalık pizzalardan yapıyoruz. Evet arkadaşlar, pizzamızın hamuru için 4 su bardağı un, 1 su bardağı ılık süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı ılık su, 1 paket instant maya, 2 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı da tuzumuz var. Şimdi hamurunu yapmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, pizzamızın hamurunu yapmaya başlıyoruz. Bir bardak ılık sütümüzü koyduk. Bir çay bardağı ılık suyumuzu koyuyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı koyuyoruz. Bir paket instant mayamızı koyuyoruz. 2 tatlı kaşığı şekerimizi koyuyoruz. Ve bir kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuzumuzu atıyoruz. 4 su bardağı unumuzu döküyoruz ve yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra bir yarım saat dinlenmeye bırakacağız. Ben yarım su bardağı daha ekledim arkadaşlar. Çünkü ele yapışmayacak bir hamur olması lazım. Evet arkadaşlar, hamurumuz toparlandı. Dediğim gibi şöyle ele yapışmayacak yumuşacık bir hamur olacak. Evet şöyle. Ben şimdi kapağını kapatacağım. Yarım saat mayalandıracağım. Eğer kış ayındaysanız mayalansın diye hamurunuzu 50 derecelik fırına koyabilirsiniz. Ben şimdilik öyle yapıyorum mesela. Fırını 50 dereceye ayarladım ve hamurum mayalansın diye fırına koydum. Şimdi de üzerini süslemek için malzemelerimizi doğrayalım. Ben çarliston biberleri yuvarlak yuvarlak doğruyorum. İsterseniz siz farklı bir şekilde doğrayabilirsiniz. Domatesleri de isterseniz küçük küçük doğrayın. İsterseniz ay şeklinde doğrayın. Benim kızım büyük büyük sevmediği için ben küçük küçük doğrayacağım. Öyle daha çok seviyor. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben kare kare doğrayacağım.
Ay şekli yapabilirsiniz. Mesela şöyle yarım ay şeklinde de yapabilirsiniz. Öyle de güzel oluyor aslında. Daha sonra arkadaşlar şöyle, zaten şöyle yapınca çekirdeği çıkıyor. İkiye bölüyorum ben zeytini. Şöyle zeytinlerini ayarlıyorum. Her şey çocuklarımız için. Kızım anne pizza istiyorum yapar mısın deyince hemen derim yapayım. Evet arkadaşlar. Sonra da salamı doğrayacağız. İsterseniz bunu da dediğim gibi büyük büyük doğrayabilirsiniz. Ben küçük küçük doğrayacağım. Kızım sevmiyor çünkü öyle. Ben böyle küçük küçük doğruyorum, kare kare. Kızım öyle seviyor. Bir ikincisi büyük kocaman pizza yapmış olsaydım yuvarlak yuvarlak ya da böyle yine yarım ay şeklinde doğrayabilirdim. Ama küçük küçük kahvaltılık pizzalar hazırlayacağım için üzerini de ufak ufak yapmak istiyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi kaşarımı rendeleyeceğim. İsterseniz mozzarella peyniri de kullanabilirsiniz. Ben kaşar rendeliyorum. Mozzarella peyniri de çok güzel oluyor. Kaşarımı da rendeledim. Evet arkadaşlar, üzeri için şöyle 2 yemek kaşığı salçayı hafif sulandıracağım ben. İsterseniz domates rendeleyip onu da yapabilirsiniz. İçine hafif biraz kekik de koyabilirsiniz. Benim kızım her şeyi yemediği için şimdi belki kekik koyarsam yemez. Böyle sulandırıyoruz. Fırçayla hamurların üzerine süreceğiz. Evet arkadaşlar, ben hava soğuk olduğu için fırına atmıştım. Şöyle görüyorsunuz, çok güzel kabardı. Şöyle tezgahım zaten temizdi, silmiştim. Şöyle havasını alalım gene.
ve bir merdane yardımıyla açıyoruz. Yumuşacık olmuş. Böyle hamurları çok seviyorum. Bundan 2 tepsi çıkıyor arkadaşlar. 30 tane falan çıkıyor sanırım. Yumuşak olmuş ki. Evet, bir su bardağının yardımıyla şöyle hamurları yuvarlak yuvarlak kesiyoruz. Şu fazla hamuru alınca zaten o yuvarlaklar kalıyor. Fazla hamuru da yine ikinci tepsimizde yapacağız. İsterseniz bunu böyle küçük küçük değil de büyük bir parçada yapabilirsiniz. Ben kahvaltıda yemek için yaptım şu an. Evet, hazırladığımız pizza hamurlarını da tepsimize koyuyoruz. Arkadaşlar hamurlarımızı böyle yaptıktan sonra burada da 2 yemek kaşığı domates salçası var. Çok az ben yağ koyacağım içine. Birazcık da kekik koyacağım. Kekik güzel lezzet verir. Şöyle karıştırdıktan sonra minik minik yaptığımız pizza hamurlarının üzerine sürüyorum.
Şimdi süsleyeceğim. Şöyle rendelediğim önce kaşar peynirlerinden koyuyorum. Prenses, pizzanı hazırlıyorum. Daha sonra şöyle yuvarlak yuvarlak dilimlediğim biberlerimi koyuyorum. Biraz da doğramış olduğum salamdan koyuyorum. Salamlardan sonra zeytinlerimizi diziyoruz. Zeytinlerden sonra da domateslerimizi koyuyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bile ne kadar güzel gözüküyor. Ve 180 derecelik fırına pişmeye veriyoruz. Evet, pizzalarımız olmuştur. Nefis pizzalarım olmuştur. Afiyet olsun herkese. Kahvaltılık mini pizzalarım hazırdır.
Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz yorum yapabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok önemlidir. Şimdiden teşekkürler.